Bolu'nun en işlek pasajlarından birinde yıllardır dericilikle uğraşan 48 yaşındaki Mehmet Arslan deri tamirciliğini sürdürüyor. 10 yaşında ustasının yanında başladığı mesleğe çırak bulamayan Arslan, kendisinden sonra mesleğin geleceği olmadığını ifade etti. Mesleğini severek yaptığını belirten Mehmet Arslan, çırak yetişmediği için mesleğin kaybolup gitmesinden korkuyor. Şimdiki çocukların hevesli olmadığını belirten Mehmet Arslan şöyle konuştu.
10 yaşımda başladım. İlkokula erken başladım ben. 5 yaşında ilkokula başladık. 10 yaşında bıraktık. Bitirdik ilkokulu. Ondan sonra babam verdi çıraklığa bize işte. O gün bugün bu işlerin içindeyiz. Vallahi bizim mesleğin zorlukları, biz bu mesleği severek yapıyoruz. Fakat ağır bir meslek. Yani maddi olarak neredeyse kuyumcu kadar bir sermaye koymamız gerekiyor. O da sermaye olarak zayıf olduğumuz için zorlanıyoruz ya işte. Devletten destek bekliyoruz. Devlet de yani işte sanatkarına kadar destek veriyorsa o kadar veriyor bize de işte.
Çırak bulmakta zorlanıyor musun?
Tabii canım, o kesin yok, çalışan yok. Kendi çocuklarımız bile artık yani istemiyorlar bu işleri yani. Hep okumanın peşindeler.
Neden? Bu mesleklere de ihtiyaç var mı?
Var canım, olmaz mı yani? Yarın öbür gün biz ölsek yok işte, başka yok. Yani velet dalil amin yok.
Dericilik bitiyor yani Bolu'da.
İmalatını yapan yok. Artık son şeyiz yani biz artık.
Tamirin.
Yok, bundan sonra yok. Veliler de okutmak istiyorlar çocuklarını. Yani öyle oldu ama eskisi gibi değil artık. Yani çocuklar artık nazik. En ufak bir şey desek kendin yap diyor mesela. <laughs> Acayip acayip işler. Eskisi gibi değil artık yani. Biz ustamızdan yeri geldi tokat yedik. Yeri geldi yani fırça yedik. Bağırdı icabında ama Allah razı olsun. Bak bugüne bizi öyle olmasaydı böyle olmazdık. Yani şimdi insan çocuktan nazik. Maalesef öyle yani.
Ben bir aldım ikinci kıskanç adam gördün mü? Bir aldım ikinci kıskanç adam gördüm.